Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Bugün Happy Center mağazalarındayız. Ayçiçek yağı fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Center mağazalarında Komili Rivela 1 litre zeytinyağı satış fiyatı 339 lira 90 kuruş. Komili'nin natural sızma yağı 1 litre ise 449 lira 95 kuruş Happy Center mağazalarında. Komili'nin natural var 1 litre, bunun ise satış fiyatı 399 lira 90 kuruş. 1 litre Rivela zeytinyağı ise 329 lira 95 kuruş. Kristalin natural sızma zeytinyağı ise bu da 399 lira 90 kuruş. Egemen sızma zeytinyağı ise satış fiyatı 359 lira 95 kuruş. Şöyle Komili'nin 3 litre Rivela teneke indirime girmiş, sarı etiket var. 775 lira 95 kuruş değerli takipçilerim Happy Center mağazalarında. Komili Rivela var, bu da 3 litre pet diyorlar, satış fiyatı 775 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Komili'nin 3 litre sızma Ege teneke ise 849 lira 95 kuruş. Happy ayçiçek yağlar var, 1 litre oluyor. Satış fiyatı 59 lira 95 kuruş. Bir yağ ayçiçek yağı 1 litre ise 79 lira 95 kuruş. Yudum'un ayçiçek yağı, bu da 1 litre oluyor. Satış fiyatı 89 lira 95 kuruş. Sırma mısır yağı 2 litre ise 139 lira 95 kuruş. Yağlar var, 2 litre diyorlar, ayçiçek yağı 149 lira 95 kuruş. Happy Center mağazalarında. Yudum ayçiçek yağı 2 litre diyorlar, 159 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Happy'nin ayçiçek yağı 2 litresi 119 lira 95 kuruş. Happy'nin 4 litre ayçiçek pet yağı ise 199 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Komili'nin 5 litre ayçiçek yağı 269 lira 95 kuruş. Sırma ayçiçek yağı, bu da 5 litre oluyor. Satış fiyatı ise indirime düşmüş, sarı etiket var. 229 lira 95 kuruş. Yudum'un şöyle ayçiçekleri var. Bu da 4 litre oluyor. Satış fiyatı 223 lira 95 kuruş.
Bir yağ 5 litre var. Bu da ayçiçek oluyor. Pet diyorlar. Bunun satış fiyatı ise 269 lira 95 kuruş. Bir yağ 5 litre teneke ayçiçek yağı satış fiyatı 279 lira 95 kuruş. Happy Center mağazalarında değerli takipçilerim.
Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.